Evet arkadaşlar, bugün ender karakterlerin en iyi kostümlerini soracağız. Shelly'den Ender'den söyledik. Shelly'nin en iyi kostümü bence Baykuş Shelly. Evet. Heh. Böyle Allah vuruşları. Böyle mutasyondan dolayı karakteri görüyorsunuz, böyle iki gözlü bir şey atıyor. Ultisinde baykuşlar görüyorsunuz, tekrar göstereyim. Tam hızlıca. Hop, gördünüz. Çok güzel bir ultisi var.
Hemen.
Sıradaki kostümümüz. Ay karakterimiz işte kostümümüz yani. Bir tane en iyi kostümü Gold Mecha Godzilla. Bu Mart 2025'te kaldırılacak oyundan. Yani birkaç bekleyin alın. Evet. Böyle bir dış görünüşü var. Burasında böyle dikenli bir şey yapıyor. Valla ben çözmedim ne olduğunu. İçinde böyle yumurta gibi bir şey yapıyor. 2 adet Mecha Godzilla. Böyle. Şimdi Mecha Godzilla güzel bir kostüm. Sıradaki karakterimiz
Colt.
Colt. Colt'un en güzel kostümü bence hain Mecha Colt. Gerçi bakalım bir normal de güzel. Normal daha mı güzel lan sanki?
Yok, hain.
Hain böyle güzel karanlık bir teması var hain Mecha Colt'un.
Sonuçta hain. Hain bir Mecha Colt.
Sanki görüyorsunuz Allah göremiyorsunuz. Ha, gördüğünüz işte. Gördünüz mü?
Atışlar fazla güzel gibi doğru çocuklarda.
Bu bakın çok güzel atışları var. Mutasyonlar olduğu için de. Ultisi böyle çok güzel bir kostüm öldürmeye düşünüyor. Böyle. Hızlıca sıradaki karakter.
YOLO! Woo!
Sıradaki karakter bu. Bunun güzel kostümü zayıf olsun diye. Efekti var. Animasyonu var. Ne yapıyorum? Neyse. Özel sesi var.
Holy shit!
Holy shit mi dedim ben? Bakın böyle parlak vuruşları var. Ama ultisinde efekt yok.
Ultisinde efekt yok. Ama ultisinde efekti olan bir de şu an oyunda olan bir kostüm istiyorsanız. Nerede? Aslan bul demeyeceğim. Nerede şu an? Ha? Ha. Başla başla.
Bulldozer!
O zaman niye oyunda olanları seçiyoruz? Direkt seçmiyoruz.
No, I'm in charge.
Shelly'nin oyunda olan düzgün kostüm var mı? Sokak Buster Shelly var. Başka yok. Farkındasın değil mi?
Ana. Belki Shelly geliyor.
Atışları böyle.
Geliyor en azından birazcığına. Geliyor.
Bekle bak, atışları böyle kedi pati atıyor. Düştüğü yerde pençe çıkıyor.
Angry Bull!
Ve böyle kedi suratı çıkıyor ultisinde. Kedi suratı çıkıyor. Neyse hızlıca sıradaki karaktere geçelim.
Yeah, that'll teach you.
Sıradaki karakterimiz Brock.
Boombox, baby!
Brock'un Zeus Bro seçtik biz ama destan böyle uygun. Destansı istiyorsanız burada Ranger Brock'lar var. Ranger Brock'u da sonra göstereceğim.
Game on.
Böyle ikili attığına bakmayın. Şey atıyor, yıldırım. Ve sizi yıldırıma tutuyor ultisinde.
Boombox, baby!
Gösterirse.
Oh yeah, turning up the boombox!
Yıldırım attı. Gördüğünüz. Atışı da böyle. Neyse sıradaki karaktere geçelim.
It's go time! I curse you!
Sıradaki El Primo.
El Primo!
Ve bence en iyi kostümü Kaptan El Primo. Ama ben Ranger Bro'da göstereceğim.
Oh yeah, turning up the boombox!
Gerçi Ranger Bro göstermeye gerek yok. Neyse kardeşim bana demedi. Başkasına dedi. Diğer kardeşime dedi. Yanlışlıkla herhalde değil mi? Hemen edeceksen gitti. Neyse.
<laughs>
Kaptan El Primo.
¡Vámonos!
Böyle pikselimsi bir efekt bırakıyor. Bir de diken var yumruğunda. Ultisinde.
El Primo!
Gördüğünüz böyle pikselimsi bir efekt çıktı.
Face of Fury!
Ve sıradaki kostümümüz.
Buenas noches.
Karakter yanlış dedim. Sıradaki karakterimiz nerede? Heh. Barley. Normalde yeni gelecek.
Another round.
Korsan Barley daha iyi. Ama bizde şu an Korsan Barley'miz yok.
Ready for another?
O yüzden en iyi Usta Barley seçmek zorundayız. Normalde Korsan Barley de.
Ready for another?
Yorumlara sakın Nus'tan çekiyorum yazmayın. Zaten Nus'tan çekiyor. Söylüyorum ben videoda. İsmimize bakmayın. Abim koymuş vallahi ismi. Gözün orada şişe dönüyor. Şişe dönek oldu. Ultisinde de şişeden böyle bir sürü atıyor. Yaklaşık 5 tane. Evet. Sıradaki karakterimiz. Ve bence ender karakterler arasında en iyi kostüme sahip olan diyor.
Can't believe I have to do this.
Ne neyse. Nerede lan? Poco.
Still friends.
En iyi ender karakterler arasında en iyi kostüme sahip olan karakter değil de. Poco'nun da tüm kostümleri güzel. Sanatçı Poco güzel, Korsan Poco güzel, Pokstar güzel, Poco güzel.
Give me a beat! Musical mayhem! Feel the power of music! Too bad, man.
Bunlar da güzel. Bunlar bile güzel.
Too bad, man.
Bu ikisi de çok güzel.
Lead guitar for the win!
Desperado Poco ve CCTV Poco.
Let's get this party started!
Ha bence en iyisi net Pis Poco abi. Net Pis Poco. Sesi var. En iyi Background kostüm.
Let's get this party started!
Tabii Görshen Duvar'dan sonra. Bak. Şimdi. Bir elektro gitarisi var. Bu ses çok güzel.
Musical mayhem!
Bak. Ve son karakterimize geçelim. Son karakterimiz Rosa.
Tempest Morale!
Rosa'nın en iyi kostümü Amigo Rosa. Şu an oyunda da var. 149 taş değerinde. Çok güzel bir kostüm.
Time to take care of the weeds.
Gösterdiğim tüm kostümler aşağı yukarı 190. Bak 3 tane 149 taş olmayan var. Koltuğun kostümü.
Flower power!
Koltuğun kostümü bir de şeyin kostümü. Şeyin ve Nita'nın kostümü. Efektleri çok güzel. Ultisini tekrar gösterelim. Şöyle bir doldur. Evet.
Flower power!
Böyle bir şey canavar çıkıyor. Ve size bir şey göstereceğim. Doldurmam lazım.
Aslında vuruşları değişiyor. Ana değişmiyor. Değişiyordu lan. Değişiyordu oğlum. Değişiyordu. Acaba ultiye bastık diye mi? Değişmesi lazım. Ha, kostümlü diye oluyor herhalde.
Flower power!
Bir kostümsüz olsa da deneyelim.
Ha ha! Beaten by a boxing botany. Rosa is my name, botany's my game.
Ama değişiyordu lan.
Time to blossom!
Neyse. Evet, videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.